Merhaba arkadaşlar. Bugün toksik rakibi nasıl yendiğimizi göstereceğim. Burada iksir dolunca topumu bırakıyorum. Tabi rakibin iksiri dolmayınca teşekkürler diyor. Yani üç iksir ona hediye ettiğimi zannediyor ama burada şövalyeyi bırakıyoruz. Arkasına bir binici atıyoruz. Rakip burada biraz kötü oynuyor. Ama bir şekilde savunuyor. Bayağı bir iksir harcıyor. Burada gördüğünüz gibi dört iksir karımız var. Ben burada ona haber veriyorum onu yeneceğimi. Burada kötü bir binici atıyor. Zaten burada maçı kopardığımı anlıyorum. Mega şövalyemi atıyorum. E, alev topunu da harcıyor. Teşekkürler diyorum maçı bana hediye ettiği için. Sonra fişekçiyi atıyorum, şövalyeyi atıyorum, biniciyi döndürüyorum. Ondan sonrasını zaten izliyorsunuz. Burada mükemmel bir oklar tahmini de yapıyorum. Hem de evrimli iskeletlere. Yani böyle toksik rakipleri tahminle yenmek gerçekten ayrı zevkli oluyor. Bundan sonra zaten otuz saniye var. Rakip bir şekilde atak yapmaya devam ediyor. Umutlu. Ben burada hala ona maçı salması gerektiğini söylüyorum. Hatta iyi oyundu da diyorum. Ama rakip kendi halinde. Burada domuzcuğumuzu atıyoruz. Rakibi çıldırtıyoruz. Yaptığı toksiklik nedeniyle dersini alıyor rakibimiz.